Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan Telafide Ben de Varım programı doğrultusunda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bünyesinde barındırdığı Çocuk Sanat Merkezi ile eğitimlerini aralıksız sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'nca yapılan çalışmalarla 7-16 yaş grubu çocuklara ücretsiz olarak seramik, mozaik, tasarım, el sanatları, drama, resim atölyelerinin yanı sıra müzik eğitimlerinde ise gitar, keman, bağlama, piyano ve ritim atölyelerinde 300 öğrenci imkan sağlıyor. Ayrıca bireysel kursların yanı sıra okullara yönelik telafi eğitimleriyle öğretmen ve öğrencilere de müzik ve sanat branşlarında destek olmaya devam ediyor. 28 Haziran'da başlayan eğitimler yeni tip koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirlerle devam ederken 31 Ağustos tarihine kadar sürecek. Eylül ayının ikinci haftasından itibaren ise yeni kayıt dönemi başlayacak.
Buraya epey geliyorum, 4 sene falan oluyor. İşte resimler çiziyoruz, çok iyi zaman geçiriyoruz burada. Müzik falan var, burada etkinlikler var. Bir kere tiyatroya gelmiştim ben. Resme ikinci kere geliyorum.
Gitarı denedik. Gitarı istiyordu. Gitara geldi. Şu anda da gitar kursuna devam ediyor. Ve Elif hani müziği seven bir kız olduğu için de kendini de geliştiriyor. Buradaki öğretmenlerimiz de sağ olsunlar ilgileniyorlar. Biz güzel bir sonuç alıyoruz. Neticelerini güzel alıyoruz kendi adımıza. Her gün işte kalkıyor, her şeyini hazırlıyor falan. Koşa koşa geliyoruz. Giderken düzgün bir şekilde <laughs> ayrılıyoruz.
Ben burada önceden yaz kursunda mozaiğe gidiyordum. Sonradan öğretmenimiz piyanoyu da önerdi bize. Piyano çalmaya başladım. Çok iyiydim. Sonra ben çok gitarı da merak salınca annem beni gitara da yazdırdı. Bu şekilde gitar da öğrenmeye devam ediyorum.